Merhum şairimiz Akif'in vecd ile kaleme aldığı İstiklal Marşı'ndan esinlenerek diyorum ki, ezelden beridir hür yaşadık, yine hür yaşayacağımız bir tarih hükmüdür. Hangi çılgın bize zincir vuracakmış, alayının aklına şaşarız. Kükremiş sel oluruz, küme küme biriken yel oluruz, bedenimizi çiğner de aşarız. Dikilse de dağlar karşımıza, bir olur yıkarız. Hiçbir baraja sığmayıp taşmasını da Allah'ın izniyle başarırız. Milliyetçi Hareket Partisi Türk milletiyle yek vücuttur. Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'ye hizmetle memur ve mükelleftir. Cumhur İttifakı Türkiye Cumhuriyeti'nin gelecek yüzü, yeni yüzyılın mihmarı.